Kış aylarının yaklaşmış olması, okulların açılması beraberinde soğuk algınlığı vakalarının da artmasına neden oldu. Bu konuda daha önceki videomda bazı önerilerde bulunmuştum. Ama bu videomda özellikle grip aşısı yaptırmamız gerekir mi? Hangi yaş grubuna neden yaptırmamız gerekir ile ilgili çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Özellikle influenza 5 yaşın altında, hatta 2 yaşın altındaki çocuklarda hastaneye yatmaya neden olacak düzeyde ağır seyredebilir. Özellikle 6 ayın üzerindeki çocuklarda hem CDC, hem Dünya Sağlık Örgütü, hem Amerikan Pediatri Akademisi influenza aşısının yapılmasını önermektedir. Ve bunun dışında riskli gruplarda da bu aşının yapılması önerilmektedir. Bu riskli gruplar kronik hastalığı olanlar, ilaç kullananlar özellikle bu grubun içerisinde yer almaktadır. Grip aşısının özellikle Ekim ayından itibaren yapılması hastalığa bağlı bulguların önlenmesi açısından oldukça önemlidir. Bunun dışında koronavirüsle ilgili olan süreci de göz önünde bulundurarak koronavirüs aşısıyla influenza aşısının birlikte olmasında bir sakınca var mıdır sorusu belki en sık sorulan sorulardan birisidir. Gerçekten hem CDC hem Amerikan Pediatri Akademisi aynı anda yapılabileceğini belirtse de bazı kaynaklarda 14 gün önce veya sonra yapılması yönünde de görüş olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında influenza'nın koronavirüs ile birlikte ağır seyredeceğini de düşünürsek mutlaka 6 ayın üzerindeki çocuklarda ve yapılması gerekli risk gruplarında grip aşısının, yani influenza aşısının yapılmasını öneriyoruz. Gene gelen sorulardan birisi yumurta alerjisi olan çocuklarda grip aşısı yapılabilir mi? Gene biraz önceki söylediğim güvenilir kaynakların yumurta alerjisi olan çocuklarda da grip aşısının yapılabileceğini belirttiklerini sizlerle paylaşmak istiyorum.